Türkiye ve İran Kamu Denetçiliği Kurumları karşılıklı tecrübe paylaşımı ve eğitim konularında işbirliği için adım attı. İran'ın başkenti Tahran'da iki ülke arasında ortak eylem planı imzalandı.
شریف مالکوچ، رئیس
Türkiye ve İran Kamu Denetçiliği Kurumları arasında ortak eylem planı imzalandı. Görüşmeler başkent Tahran'da İran Kamu Denetçiliği Kurumu'nda tecrübe paylaşımı semineriyle başladı.
کشورهای اسلامی و هیئت.
Kamu Denetçiliği Kurumu ile İran İslam Cumhuriyeti ülke geneli denetim kurumu arasındaki ortak eylem planı
Türkiye Kamu Denetçiliği Kurumu Başkanı Şeref Malkoç, konuşmasında İslam dünyasının birliğe ve beraberliğe ihtiyacının olduğunu vurguladı. İmzalanan ortak eylem planının dünyadaki tüm ombudsmanlara örnek teşkil edeceğini ifade etti.
özellikle İslam dünyasının ve genelde de bütün dünyanın huzura, barışa ihtiyacı var. İslam ülkelerinde insan haklarına, hukukun üstünlüğüne, hakkaniyete ve bu alanda çalışmaya ihtiyacı var. Onu işte birlikte yapmaya çalışacağız.
Malkoç ayrıca ortak eylem planı kapsamında kurumlar arası tecrübe paylaşımı yapılacağını ve eğitim konularında iki ülkenin birbirine destek vereceğini belirtti.